Merhaba sevgili öğrenciler. Türkiye Geneli özdebir AYT denemesi biyoloji sorularıyla beraberiz. İlk sorumuzdan başlayalım. Evet, ilk sorumuz arkadaşlar destek ve hareket sisteminden gelen bir soru. İskelet kaslarının yapısı ve çalışması ile ilgili 1, 2, 3, 4 ifadelerinden hangileri doğrudur demiş. Şimdi birinci öncüle baktığımızda arkadaşlar sinir hücrelerinde olduğu gibi kas liflerinde de ya hep ya hiç prensibinden dolayı her uyarıya cevap verilmez. Evet, bu ifademiz doğrudur arkadaşlar. Dolayısıyla ne yapıyorum? İçerisinde bir olmayan şıkları eliyorum. Kas hücreleri ve sinir hücrelerinde arkadaşlar bir eşik değer vardı ve bu eşik değerin altındakilerine cevap verilmiyordu. Üzerindekilerine de hep aynı cevap veriliyordu. Biz bu kurala ya hep ya hiç kuralı demiştik. Dolayısıyla birinci ifademiz doğrudur. İkinci ifadede bir kas demeti uyarı şiddetinin artışına bağlı olarak kasılma şiddetini artırabilir. Şimdi bir kas demeti arkadaşlar farklı kas hücrelerinden oluştuğu için, farklı kaslardan oluştuğu için dolayısıyla burada eşik değerleri birbirinden farklı olan hücrelerden oluşacaktır ve bu ifademiz doğru olacaktır. Bir kemiğe bağlı iskelet kaslarının tümü birbiriyle sinerjit olarak çalışır. Hayır, bazıları antagonist olarak da çalışabilir. Mesela kolumuzda ve bacaklarımızda bulunan kaslar antagonist, yani zıt olarak çalışıyor. Biri kasılırken diğeri gevşiyor. Ama bazıları da sinerjit, aynı anda kasılıp aynı anda gevşeyebilmektedir. Bir iskelet kasının kasılabilmesi için sinirsel olarak uyarılması gerekir demişiz. Bu ifademiz de doğrudur arkadaşlar. Dolayısıyla burada dördüncü ifadede doğru olduğuna göre cevabımız E şıkkı diyoruz. Evet, bir sonraki sorumuz arkadaşlar sinir sistemi ile ilgili gelen bir soru. Şimdi soruya baktığımızda 45 santigrat derecelik demir ile 100 santigrat derecelik demire dokunulduğunda vücutta meydana gelen değişiklikler aşağıda tablo halinde verilmiştir. Şimdi tabloya baktığımızda arkadaşlar 45 santigrat derecelik demire dokunulduğunda beyne giden impuls sayısı 2 iken 100 santigrat derecede demire dokunulduğunda 1 denmiş arkadaşlar. İmpuls hızını vermiş, tepki şiddetini vermiş. Şimdi burada diyor ki tabloda numaralarla gösterilen yerlere yazılabilecek değerler ile ilgili aşağıdakilerden hangisinin doğru olma olasılığı yoktur?
Şimdi bir sinir hücresinde baktığımız zaman arkadaşlar 45 santigrat derece ile 100 santigrat derece, biz birini ne oluyor da 45 olarak algılıyoruz, birini de 100 olarak. 45 santigrat derecede oluşan impuls sayısı bu şekildeyken arkadaşlar 100 santigrat derecede ise oluşan impuls sayısı çok daha fazladır. Bu da neye sebep oluyor arkadaşlar? Birinin daha sıcak olarak algılanması, burada da impuls sayısının az olması ise cismin biraz daha sıcaklığının az olduğunu algılamamıza sebep oluyor. Şimdi burada beyne giden impuls sayısı o zaman burada ne olması lazım? 2A'dan büyük olması gerekiyor arkadaşlar. Dolayısıyla burada A şıkkı ne oldu? Doğru oldu. 2'ye baktığımda bir sinir hücresinde kesinlikle impuls hızı değişmez. Bu önemlidir arkadaşlar. Evet, burada impuls hızı ne diyorum? Değişmez. Cevabımız burada arkadaşlar B şıkkıdır. Buranın da kesinlikle ne olması lazım? 4B olması gerekiyor. Dediğim gibi birini 100, birini 45 olarak algılamamızın sebebi impuls iletim hızı değil, impuls sayısının birbirinden farklı olmasından kaynaklanıyor arkadaşlar. Tepki şiddetine baktığımızda eğer uyarı eşik şiddetinin üzerinde ise impuls hızı ve etkisi değişmez, impuls sayısı artar, tepki şiddeti artar, tepki süresi uzar ve impulsu alan hücre sayısı artar diyoruz arkadaşlar. O zaman şu öncüllerimiz arkadaşlar şıklarımız ne olacaktır? Doğru olacaktır. Cevabımız B şıkkı. Evet, geliyorum bir sonraki sorumuz arkadaşlar. Endokrin sistemle ilgili gelen bir soru. Şeker hastalığının neden veya sonuçları ile ilgili yukarıdaki ifadelerden hangileri doğrudur? Şimdi buraya baktığımızda şeker hastalığı diyabet. Şeker hastalığı insülin eksikliğine bağlı olarak ortaya çıkan bir hastalıktır. Normalde arkadaşlar insülin şu bir damar olsun, kan damarı. Şu da normal bir hücremiz olsun arkadaşlar. İnsülin kan damarında fazla miktarda bulunan glikozun burada bulunan arkadaşlar hücreye geçmesini sağlayan bir hormondur. Yani kandaki glikozu ne yapıyor? İndiriyor. İnmekten aklınızda bulunsun. Ve glikozlar hücreye geldiğinde ne yapılıyor arkadaşlar? Glikojen halinde depo ediliyor. Şimdi bu bilgiyi verdikten sonra öncüllerimize bakalım. İnsülin hormonunun yetersizliğinden kaynaklanır. Evet, insülin yeteri kadar salgılanmadığı zaman arkadaşlar kandaki şeker miktarı ne olacaktır? Artacaktır ve hücrelerimiz bu şekerden faydalanamayacaktır.
Kandaki glikoz düzeyi normalin üzerindedir. Evet, bu da doğru olarak söyleyebiliriz. Vücudun su ihtiyacının azalması sonucu daha az su içme durumu görülür. Hayır, şeker hastalarında arkadaşlar çok su içerler ve çok susarlar. Bu yüzden üçüncü öncülü ne yapıyorum? Eliyorum arkadaşlar. Hedef hücrelerdeki reseptörlerin insüline karşı tepkilerinin eksikliği de şeker hastalığına neden olur. Bu ifade de doğrudur arkadaşlar. Cevabımız E şıkkı. Evet, bu soruya baktığımızda arkadaşlar ekoloji ile alakalı gelen bir soru arkadaşlar. Şimdi burada 4 tane kavram verilmiş. Ekolojik kavramlarla ilgili olarak verilen cümlelerde boş bırakılan yerlerin aşağıdaki kavramlarla doldurulması istenirse hangisi açıkta kalır? Bakalım arkadaşlar. Şimdi belirli çevresel koşullara sahip ortamda birbiriyle etkileşim içinde farklı türlerin, evet, farklı türlerin oluşturduğu ekolojik birime ne diyoruz arkadaşlar? Komünite diyoruz. Evet, buna komünite diyoruz. O zaman komüniteyi ne yapıyorum? Eliyorum. Bir komüniteyi oluşturan farklı türlerin zenginliğine de biz ne diyeceğiz arkadaşlar? Tür çeşitliliği diyeceğiz. Evet, bunu da eledik. Bir organizmanın ya da popülasyonun doğal olarak yaşadığı ve yerleştiği alana canlının adresi, bu adrese ne diyorduk arkadaşlar? Habitat adını veriyorduk. Karasal ekosistemlerin birbirini içine girecek şekilde geçiş bölgelerine. Evet, komünitelerin ve ekosistemlerin şu kesiştiği bölgeler arkadaşlar ekoton olarak adlandırılıyordu. Dolayısıyla burada ekolojik niş arkadaşlar açıkta kaldı. Cevabımız A şıkkı. Evet, dişi üreme sistemine ait yapılar ve görevleri ile ilgili eşleştirmelerinden hangileri doğrudur diyor. Bakalım arkadaşlar. Rahim döllenmenin gerçekleşmesi. Evet, bu ifade arkadaşlar yanlış oldu. Döllenme nerede gerçekleşiyordu? Yumurta kanalında gerçekleşiyordu. Birinci ifademiz yanlıştır arkadaşlar. İki şıkkı eledik. Yumurta kanalı yumurta hücresinin rahme doğru taşınması. Evet, normalde yumurta arkadaşlar yumurtalıkta yani ovaryumda oluşur. Oluşan yumurta yumurta kanalına gelir ve buradan da rahime doğru geçer. Bu yüzden ikinci ifademiz doğrudur. Folikül kesesi östrojen salgılanması. Evet, folikül keselerden arkadaşlar östrojen FSH'ın etkisiyle salgılanıyor. Dolayısıyla üçüncü ifademiz de doğrudur arkadaşlar. Corpus luteum yumurta üretilmesi demiş. Yumurtanın üretimini sağlayan arkadaşlar hormonumuz corpus luteum değildi. Yumurtanın üretimini sağlayan hormonumuz arkadaşlar FSH. Dördüncü ifademiz de yanlış oldu. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı.
Evet, bir sonraki sorumuz arkadaşlar sindirim sistemi ile ilgili bir soru. Evet, şekilde arkadaşlar gördüğünüz gibi ince bağırsak ve pankreas verilmiş ve kanala verilen çeşitli maddeler verilmiş. Bakalım sorumuza. Pankreasta sindirim enzimlerinin üretimi ve hedef organa taşınması süreci ile ilgili olarak aşağıdaki şema verilmiştir. Verilen şemada numaralarla gösterilen maddelerin karşılığı aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Şimdi ince bağırsak kana verdiği bir maddeyle pankreası uyarıyor. Kana verdiği bu madde arkadaşlar hormon diyorum ve pankreas uyarıldıktan sonra kanala bir madde verilmiştir. O zaman bu maddemizde nedir arkadaşlar? Enzim. Çünkü hormonlar görev yerine kan ile gidiyordu. Enzimler de arkadaşlar görev yerine kanallarla gidiyorlardı. O zaman burada pankreası uyaran bir hormonumuz arkadaşlar enzimin salgılanmasına sebep olmuştur. Bu hormonumuzun adı kolesistokinin hormonudur. Evet, kolesistokinin arkadaşlar. Kolesistokinin pankreası uyarıyor ve pankreasın pankreas öz suyu salgılamasını istiyor. Pankreas öz suyunun içerisinde de karbonhidratların, yağların, proteinlerin sindirimini sağlayan enzimler bulunuyor ve bu enzimler Wirsung kanalı aracılığıyla 12 parmak bağırsağındaki Vater kabarcığına geliyor arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı. Evet, şimdi bir sonraki sorumuz arkadaşlar protein sentezi genden proteine ünitesiyle ilgili olan bir sorumuz. Bir hücrede meydana gelen 1, 2, 3, 4 olaylarından hangileri protein sentezi yapılacağına kanıt olabilir demiş. Şimdi birinci öncülde replikasyonla DNA sayısının iki katına çıkması. Protein sentezi için bu zorunlu olan bir olay değildir. Eğer DNA kendini eşliyorsa demek ki hücre ne yapıyor arkadaşlar? Bölünüyor. O zaman biri ne yapıyorum arkadaşlar? Şöyle eliyorum. Ribozom alt birimlerinin birbirine tutunması. Protein sentezi sırasında ribozomun büyük alt birimi ile küçük alt birimi birbirine tutunuyor. O zaman ikinci ifade arkadaşlar protein sentezi olduğunu bize gösterir. Çekirdek sıvısından sitoplazmaya mRNA geçişinin olması. mRNA DNA'dan şifreyi alacak ve sitoplazmaya gelecek, ribozoma küçük alt birimine bağlanacak. Dolayısıyla üçüncü ifademiz de doğrudur arkadaşlar. Hücredeki amino asit miktarının artması. Şimdi protein sentezi sırasında amino asitler kullanılacağı için amino asit miktarının azalması lazım. Dolayısıyla bu da protein sentezi yapıldığını bize göstermez. Bu şıkkı da eliyorum. Dolayısıyla arkadaşlar cevabımız C şıkkı.
Evet, bir sonraki sorumuz şöyle bakacak olursak dolaşım sistemi ile kanla ilgili, kan hücreleriyle ilgili gelen bir sorumuz arkadaşlar. Şimdi burada KLM hücreleri verilmiş ve görseldeki KLM yapılarının 1, 2, 3, 4 özelliklerine sahip olma sayıları bakımından aşağıdaki kıyaslamalarının hangisi doğrudur? Şimdi öncelikle bu KLM hücrelerinin ne olduğunu bir bulalım arkadaşlar. Şimdi burada L hücresi alveollerden oksijeni almış, alveollere karbondioksiti vermiş. Yani solunum gazlarının taşınmasını sağlamış. O zaman burada L hücresi arkadaşlar kırmızı renkli olan bir alyuvar hücresidir. Pıhtılaşma faktörü arkadaşlar pıhtılaşmayı sağlıyor. O zaman M hücresi içinde ne diyorum? Kan pulcukları diyorum. Vücuda giren mikroplarla savaşmış K hücresi içinde akyuvar hücresi olduğunu söylüyoruz. Şimdi bakalım birinci öncülde çekirdek bulundurmama. Çekirdek bulundurmama hem L hücresi hem de M hücresi için geçerliydi. Olgun alyuvarlarımız çekirdeksizdi. Kan pulcukları da çekirdeksizdir. Dolayısıyla L ve M için doğrudur. Kana rengini veren pigment içerme. Bu da al yuvarlarda bulunan hemoglobinler sayesinde oluyordu. Bu da L için geçerlidir. Aktif hareket edememe. Aktif hareket eden kan hücremiz arkadaşlar akyuvardır. O zaman buraya ne yazıyorum? Aktif hareket edememe L ve M hücreleri diyoruz. Kemik iliğindeki hücrelerden üretilme, kan hücrelerinin tamamı arkadaşlar kırmızı kemik iliğindeki hücrelerden üretiliyordu. Şimdi burada en çok sıralama yaptığımızda gördüğünüz gibi L arkadaşlar hepsinde var. O zaman en fazla L diyorum. Sonra bakacak olursak 3 tane öncülümüzde M var. Bir tane öncülümüzde K var. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı olacaktır. Evet, 36. sorumuz arkadaşlar bir fotosentez sorusu. Yapay olarak ışıklandırılarak bitki yetiştirilen kapalı bir ortamda T1 anında ışıklar söndürülmüştür. Buna göre ortamda ve bitkilerde 1-2-3 grafiklerindeki değişimlerinden hangileri gerçekleşmez? Şimdi yapay olarak ışıklandırıldığında bitki normalde ne yapacaktır? Fotosentez yapacaktır. Ancak biz ne yapmışız? Işığı kapatmışız arkadaşlar. Dolayısıyla klorofil miktarı arkadaşlar klorofil miktarı azalır demiş. Bu ifademiz yanlıştır. Fotofosforilasyon hızı bitki ışıklandırma olmayacağı için fotosentez yapmayacaktır. Fotofosforilasyonda fotosentezde ATP üretimi, bu ifademiz nedir arkadaşlar? Doğrudur. Evet, hangisi gerçekleşmez demişti. 2 gerçekleşiyor arkadaşlar. Şöyle şıkları eliyorum. Bitki 3 nolu grafikte karbondioksiti arkadaşlar T1 anına kadar karbondioksiti kullanıyor. Evet, çünkü T1 anına kadar yapay ışıkla bitki fotosentez yapıyor. Ancak ışıklandırma gittikten sonra bitki artık fotosentez yapamayacak ve bu durumda oksijenli solunum yapacak. Oksijenli solunumda da arkadaşlar bitki ne yapacaktır? Oksijenli solunumla ortama karbondioksit verecektir. Dolayısıyla üçüncü öncülümüz de doğrudur. O zaman burada cevap şıkkımız nedir arkadaşlar? A şıkkı. Evet, 37. sorumuz bitki biyolojisi ile ilgili bir soru. Şimdi burada aşağıdaki şekil çift çenekli bir bitkinin kök enine kesiti ile ilgilidir. Buna göre bitkinin yaprağında üretilen organik maddeler sırasıyla numaralı yapıların hangilerinden geçerek 5 nolu yapıya ulaşır? Şimdi burada bu yapıların önce ne olduğuna bir bakalım. 1 nolu yapı arkadaşlar korteks adını veriyoruz. 2 numaralı yapı köke özgü olan periskıl adını verdiğimiz kısım. 3 nolu yapı ksilem, 4 nolu yapı ise arkadaşlar floem, 5 nolu yapımız emici tüy. Şimdi bana yaprakta üretilen organik madde diyor arkadaşlar. Organik madde floem ile taşınıyor. Dolayısıyla floem'e gelecek ve floem'den şu şekilde ilerleyecektir arkadaşlar. O zaman ne diyeceğim? 4'ten arkadaşlar 2'ye geldi, sonra 1'e geldi ve en son 5'e gelecektir. Dolayısıyla cevabımız arkadaşlar D şıkkı. Evet, yine bir bitki biyolojisiyle ilgili soru arkadaşlar, 38. soru. Bir bitkinin eşeyli üreme süreciyle ilgili 1, 2, 3, 4, 5 olaylarının ilk ve son gerçekleşenleri aşağıdakilerden hangisinde sırasına göre verilmiştir? Şimdi bu sıralama önemlidir. Geçmiş yıllarda da ÖSYM bunu soru olarak sormuştu. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar öncelikle bitkide eşeyli üreme sürecinde öncelikle gametler oluşuyor. Yani polen ve yumurta oluşumu gerçekleşir. Polen oluştuktan sonra bu polenin dişicik tepesine taşınması olayı gerçekleşir. Biz bu olayı arkadaşlar tozlaşma adını veriyoruz. Tozlaşma olduktan sonra polendeki generatif çekirdek mitoz bölünmelerle sperm çekirdeklerini oluşturur ve bu sperm çekirdekleri arkadaşlar çift döllenme olayını gerçekleştirir. Yani 3. sırada döllenme olayı gerçekleşir. Döllenmeden sonra tohum meydana gelir. Tohum da çimlenir ve yeni bir bitki meydana gelir. O zaman ilk oluşan olayımız 3, son oluşan olayımız arkadaşlar 5. 3 ve 5 cevabımız D şıkkı.
Evet, 39. soru arkadaşlar, enerji değişimleriyle alakalı bir sorumuz. Canlılarda enerji dönüşümleri ile ilgili aşağıdaki olayların hangisinde ATP'nin hem üretimi hem de tüketimi gerçekleşir? Şimdi şık şık gidelim arkadaşlar. Oksijenli solunumun Krebs döngüsü. Oksijenli solunumun Krebs döngüsüne şöyle bir baktığımız zaman 2 karbonlu asetil CoA 4 karbonlu bileşikle tepkimeye giriyordu ve 6 karbonlu sitrik asit bileşik oluşuyordu ve arkadaşlar sonrasında da böyle 5 karbonlu 4 karbonlu bileşikler meydana geliyordu. Bu olay meydana gelirken substrat düzeyinde biz sadece 2 ATP üretiyoruz. Evet, burada sadece üretim var. Fotosentezin ışığa bağımlı tepkimeleri. Fotosentezin ışığa bağımlı tepkimelerinde fotofosforilasyon ile ATP üretimi oluyor. O zaman bu şıkta aradığımız cevap değil arkadaşlar. Fotosentezin ışıktan bağımsız tepkimeleri. Işığa bağımlı tepkimelerde ATP üretiliyor. Bu ışıktan bağımsız tepkimeye gönderiliyor ve burada tüketim sadece oluyor arkadaşlar. O zaman bunu da eliyorum. Fermentasyonun son ürün aşaması. Fermentasyonun son ürün aşamasında ne ATP üretilir ne de ATP tüketilir. Cevabımız E şıkkı. Glikozun 6 karbonlu olan glikozun 3 karbonlu olan piruvata kadar parçalanması demişiz arkadaşlar. Burada glikoz kararlı bir bileşiktir. Tepkimeye girmek için başlangıçta biz 2 ATP harcıyoruz. Sonrasında ise substrat düzeyinde ATP ile 4 tane ATP üretiyoruz. Gördüğünüz gibi glikolizde hem ATP harcadık hem de ATP arkadaşlar ürettik. Cevabımız E şıkkı. Evet, son sorumuz yine bitki biyolojisiyle ilgili gelen bir soru arkadaşlar. Sıcaklığın artıp nemin azaldığı bir ortamda bitkilerde 1, 2, 3, 4 olaylarının gerçekleşme sırası aşağıdakilerden hangisinde verildiği gibi olabilir? Şimdi arkadaşlar bu soruya baktığımızda öncelikle sıcaklık fazladır, nem az. Sıcaklık fazlaysa nem de azsa o zaman bitkide terleme ne olacaktır? Hızlanacaktır. Evet, öncelikle terleme hızlandı. Terlemenin hızlanmasıyla bitki su kaybedecek ve bu su kaybına bağlı olarak bir emme kuvveti meydana gelecektir. Daha sonra arkadaşlar odun borularında suyun taşınması bu emme kuvvetine bağlı olarak daha hızlı olacak. Bu da bitkinin topraktan arkadaşlar daha hızlı bir şekilde suyun emici tüylere geçecek olan su miktarının artmasına sebep olacaktır. Dolayısıyla cevabımız arkadaşlar C şıkkı. Bu videomun sonuna geldim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.